Biz Hayri Usta'nın 12. yılını eski mekanımızda doldurduk. Tabii bir kitle oluştu burada. Bürokrasi, memur, amir vesaire. Bunların arz talep üzerine biz Aydın için, Aydınlar için ne yapabiliriz dedik. Sonra tabii başta sevgili eşim, en büyük gücüm ve çocuklarım. Onlarla fikir jimnastiğinden sonra dedik ki biz Aydın'a yakışır bir mekan yapalım. 7 ay önce çıkmış olduğumuz bu yolda 19 Aralık'a nasip oldu. Bugün açmaya karar verdik ve nasip oldu bugün sağ olsun gelen giden eşten dosttan herkesten teşekkür ediyorum. Ayağınıza yüreğinize sağlık diliyorum. Burada hangi ürünler olacak? Aydın'la özdeşleşmiş ne mesela? Aydın'ın yöreselleri. Paşa böreği Aydın'ın yöreselidir. Yuvarlama. Bugün Aydınlara şunu söylüyorum. Yuvarlamanın 3 ismi vardır. Aydın'da sadece 2 tanesi biliniyor. Sıtma ve yuvarlama. Aydın'ın doğu bölgesinde yuvarlamaya hurma denir. Bunun yanında ne var? Kırlı kızartması, Şevketi Bostan. Benim diğer lakabım da Enginar Baba. Daha bu yaşta Enginar Baba lakabı taktılar bana. Enginar'ın şimdiki Ar-Ge çalışmamız tatlısını yapmak. Enginar'ın her şeyini yapıyoruz. Çünkü neden? Memleketimiz enginar memleketi. Aydınlıları ve Aydın dışında olan herkesi bu tür yöresel lezzetlere tatmaya davet ediyorum. Tabii vejeteryanlar için her gün 7 çeşit yemeğimiz var. Vejeteryanlar için. Zeytinyağı ve otlar üzerinde. Katiyen hayvansal herhangi bir şey kullanmıyoruz. Yani gelip tadabilirler. Aydın'da yetişen bütün otlar, Aydın'da unutulmaya yüz tutmuş 2 tane ottan bahsedeceğim. Gelincik ve iğnelik. Bu otlar eskiden 20 yıl önce pazarlarda satılırdı. Artık pazarlarda yok. Şu an sosyetenin söylemiş olduğu ısırgan otu. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Dalgan, dalgan otu, dalgan köftesi her gün var. Bu Aydınlar, yani Yörük kenti burası. Bunları unutmayacağız. Biz burada da ilk hedefimiz Aydınlılara ve Aydın'ın dışından gelenlere bunları tanıtmak hedefimiz.